Konya Kom Şube Müdürlüğü Analiz Büro çalışmaları neticesinde şüpheli bir araç tespit edilmiş. Araçta yapılan aramada aracın bagaj kısmı açıldığında alınan savcılık talimatı gereği bahse konu koli açıldığında içerisinde çok sayıda namlusu açık vaziyette olan altı bin yüz otuz altı S K M kapsamındaki tabancalar olduğu görülmüş. Yine ikinci koli açıldığında aynı şekilde namlusu açık vaziyette olan altı bin yüz otuz altı S K M kapsamındaki tabancalar.